Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim yardım et. Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et. Arkadan gelenlere yardım et.
Arkadaşlar Fethiye'de ne kadar yangın tüpü varsa, kürek varsa su getirin buraya. Bir tane yangın tüpüyle burada bak yeni yeni ağaçlar tutuşuyor. Bunları söndürebiliriz.
Tüpler yetmiyor. İtfaiye hortumu çekti ama suyu açamıyor.
Fethiye Ölüdeniz Ovacık köyü burası. Namussuzlar buraya da saldırdı en son. Çok kötü. Durumlar çok kötü.
Evet, şu an Fethiye Ölüdeniz'deyiz. İnanılmaz bir şekilde aşağıya doğru büyük bir yangın başladı Fethiye'den. Ölüdeniz'e doğru şu an Hisarönü'nü görüyorsunuz. İnanılmaz büyük bir yangın.
Nefes almakta zorlanıyoruz.
California dreaming about you.